Parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Genç kadın içindeki zehiri atmak için bu sakin kasabaya yerleşmişti. Arkadaşlar zehiri ifadesinin yazımı yanlıştır. Neden? Şimdi zehir sözcüğü iki hecelidir ve ikinci hecesinde I, I, U, Ü dediğimiz dar ünlülerden biri vardır. Dar ünlülerden. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan iki heceli sözcüklere ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer ve şöyle yazılır bu sözcükte tabii ki zehri şeklinde yazılır. Aynı şekilde sabır sözcüğüne aynı eki getirelim, yani ünlüyle başlayan ek getirelim. Sabırın ikinci hecesinde de dar ünlü var. Kelime şöyle yazılacaktır. Sabrı şeklinde, yani bu ikinci hecedeki dar ünlü düşecektir. Bunun nedeni şudur. Bu sözcükler Arapça, Farsça sözcüklerdir. İkinci hecesinde dar ünlü bulunan Arapça, Farsça sözcüklere ünlüyle başlayan ekler getirdiğinde bu sözcüklerin ikinci hecelerindeki dar ünlüler düşer. Dolayısıyla birinci cümlede bir hata yapılmış. Bu dar ünlü düşürülmemiş. Birinci cümleyi aldık. Çünkü kendisini adeta sırtından bıçaklayan insanlarla yüz yüze gelmek istemiyor. Arkadaşlar adeta ifadesi aynen böyle yazılır. Birinci A şapkalıdır. Burada bir problem yok. Ayrıca yüz yüze ifadesi bir ikilemedir. İkilemeler daima ayrı yazılır. Bizim buna benzer ikilemelerimiz vardır. Mesela diyelim ki baş başa, baş başa ya da art arda. Bunlar ikilemedir. İkilemeler daima ayrı yazılır dolayısıyla bu cümlede bir problem yok arkadaşlar. Ancak bu kasaba da ona kendisini toparlaması için yeterli gelmemişti galiba. Arkadaşlar buradaki da bağlaçtır. Nereden anladım? Cümleden çıkardım, anlam bozulmadı. Bakın daha önce çıkardım, siz de çıkarın. Ancak bu kasaba ona kendisini toparlaması için yeterli gelmemişti galiba. Gördüğünüz gibi anlam bozulmadı. Cümleden çıkardığımızda anlamda bozulmaya yol açmayan D bağlaçtır ve ayrı yazılır. Dolayısıyla bu ifade şöyle yazılmalıdır. Kasaba da şeklinde. Yani burada da bir hata var. Bizim cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1 ve 3 oldu, yani B seçeneği. Şimdi diğer seçeneklerimize de bakalım. Bir sabah kaldığı evden alelacele çıkıp sahile doğru yürüdü. Arkadaşlar alelacele ifadesi kesinlikle bitişik yazılır. Kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Bunu geçtik. Elindeki fotoğrafları denize doğru tek tek savururken gözyaşlarını tutamayıp hıçkıra hıçkıra ağladı. Tek tek ifadesi bir ikilemedir. İkilemeler daima ayrı yazılır. Burada bir problem yok. Gözyaşı veya gözyaşlarını. Şimdi arkadaşlar gözyaşı ifadesi bitişik yazılır. Kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Bunu unutmayalım. Ancak buna benzer bir sözcük var. Bunu da unutmayalım. Göz bebeği. Göz bebeği ifadesi ne anlama gelirse gelsin, ister gerçek ister mecaz, daima ayrı yazılır. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla 5. cümlede de bir problem yok. 4'te de yoktu. Zaten biz cevabımıza 1 ve 3 yani B seçeneği dedik arkadaşlar.